Sırat köprüsü üç bin yıllık yoldur. Bin yıl yokuş, bin yıl düz, bin yıl iniş. Biz tesbih çekerken, şimdi camilerde millet tesbihi mesbihi terk etti. Biz niye Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber tesbihler niye, niye çekeriz biliyor musunuz? Bunlar şart değil ama bunlar duadır. Bunlar yakarıştır. üç bin yıllık yolu Peygamberimiz ümmetine kolay olsun diye otuz üç defa Sübhanallah deriz. Yokuş çıkarken Allah'tan yardım istiyoruz biz. Sübhanallah, Sübhanallah, noksansız olan sensin ya Rabbi. Sende hiçbir noksan yok. Bende çok kir var, günah var. Bende çok kötülük var. Sende her şey ya Rabbi. Sübhanallah diyeceğiz. Yokuşu çıkınca insan ne der? Elhamdülillah der. Düz giderken elhamdülillah, elhamdülillah. Yokuştan kurtardık ya. Elhamdülillah. Aşağıda cehennemi görüyor insanlar. Peygamberler de görecek. Aklını oynatanlar olacak. Cehennemi görünce bayılıp Sırat köprüsünden aşağı düşüp cehenneme düşenler olacak. Korkunç bir manzara. Değerli kardeşlerim, elhamdülillah diyeceğiz düz giderken. Sonra aşağı doğru inerken, hani böyle bir yer fethedilince, insanlar istediğini elde edince, hani şu Ertuğrul filminde filan bile zafer kazanınca ne diye bağırıyorlar? Allahu Ekber diyorlar. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Yani zorluk bitti, yokuş aşağı iniyoruz artık. Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek ineriz. Namazlardaki tesbihat neymiş? Sırat köprüsünden kolay geçmek için Allah'a yakarıştır. Herkes cehenneme girecek. Ama kimi cehenneme azap için girecek, kimi cehennemi ibretini görüp cennetin nimetinin büyüklüğünü anlamak için girecek.